Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün Sui'den bahsedeceğiz. Son birkaç haftadır özellikle Sui hakkında kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Daha fazla şey öğrenmeye çalışıyorum ki size de böylece daha iyi yardımcı olabileyim. Benim bu yıl iki bin yirmi üçte beklediğim en büyük airdrop muhtemelen Sui'den gelecek. Eğer Ethereum Layer iki teknolojilerini saymazsak. O yüzden bugün Sui hakkında nasıl airdrop alabiliriz diye size detaylıca bir açıklama yapacağım. Öncelikle şuradan başlayalım. Sui'nin toplam arzı ne kadar ya da Sui nedir? Sui bir Layer bir teknolojisi. Layer bir teknolojisi demek yani Ethereum gibi, e, alternatif olan bazı projeler çıktı biliyorsunuz geçen yılda. İşte avax olsun, Solana olsun, Luna olsun. Sui de tıpkı onlar gibi bir alternatif Layer bir teknolojisi ve özellikle şu an gördüğüm kadarıyla testnet aşamasında N F T'ler alanında bence Solana'nın tahtını oynayabilecek bir proje olmak yolunda gidiyor. Şimdi bakarsak projeye şöyle bir şey çıkıyor karşımıza. Totalde on milyar Sui token'ımız var ve bu on milyar Sui token'ın yüzde ellisi community'ye ayrılmış vaziyette. yüzde ellisi community'ye dağıtılacak ve yüzde ellinin dışında yüzde altılık da bir kesim Community Access Program and App Testers diye bir yüzdelik ayırdılar. Burada bazı, e, app'leri deneyen arkadaşlara bu belli pastadan yüzde altıdan pay verecekler. Yani erken dönem katılımcılarına, erken dönem kullanıcılarına bu pastadan pay vermeyi düşünüyorlar arkadaşlar. Ve proje muhtemelen Nisan ayı civarı mainnet'e geçmiş olacak ve Nisan ayına kadar bizim yapmamız gereken bazı şeyler var ve bence hala geç değil. Şimdi nereden başlayalım? Nereden başlayacağınızı bilmiyorsanız arkadaşlar ben öncelikle şunu söyleyeyim size. Crew görevlerine bir göz atın derim. Crew görevlerinde, e, ben üç tanesini not aldım. Özellikle iki tanesi çok önemli. Bir Sui Global görevi ama Sui Global görevinin görevleri bitti bildiğim kadarıyla. O yüzden sıkıntı yaşayabilirsiniz ama Sui ekosistem devam ediyor. Şimdi ben linkleri YouTube'da videoya bırakacağım. Sui ekosisteminde siz nasıl, e, girip görevleri yapabilirsiniz, onunla alakalı linkleri bırakacağım. Şimdi Sui ekosisteme girdiğimizde bizden belli başlı bazı basit görevleri yapmamızı istiyor. İşte Twitter'da şunu R T L, şu kişilere etiketle vesaire gibi. Önce basit başlayan görevler, sonra devamında ekosistemi sizin iyice denemenizi istediği bir takım uygulamalar kullanmanızı teşvik ediyor ve bunu kullandığınızı S S alarak kanıtlamanız gerekiyor. Ee, mesela işte ben bu uygulamayı kullanırken Sui görevlerini ve Sui Global görevlerini yaparken bütün gerekli cüzdanları yükledim. İşte Sui Wallet'ı var, Suetwallet var, Ethos, ethoswallet var, martianwallet var, e, Bir takım adı aklıma gelmeyen Gleam Wallet olması lazım. İşte Glass Wallet, Glass Wallet uygulamaları var ve ben aktif olarak şu an Sui'yi kullanıyorum ama hepsinde işlem yaptım ve kanıt olarak buraya attım. Şimdi bu ne işe yarıyor? Bir, siz er, erken dönemde bir kere e, işlem yapmış oluyorsunuz testnet üstünde. İşlem yaptığınız için airdrop'a bir adım daha yaklaşıyorsunuz. İkinci olarak burada yaptığınız görevlerden sonra en önemli noktası size Discord'da bazı roller veriyor. Mesela ben Sui Global'de bütün görevleri yaptığım için oradan örnek vereyim. Şu an Sui Global sayfasındayım. Mesela şuraya bir selam yazayım ki size gösterebileyim. Üstüme tıkladığımızda Snowman buradaki O G rolü. Yani alabileceğiniz neredeyse en üst mertebe rollerden bir tanesi. Ben bunların görevlerin hepsini yaptım ve Discord'da aktif olduğum için bana bu statüleri vermiş. İşte Crew Hunter, MoveX, Glasswallet, Martian, Snowman vesaire. Eğer ben bunları korursam çok yüksek ihtimal ileride Sui çıktığında bir airdrop hak kazanacağım. İki, cüzdanı kullanan kişiler, yani cüzdan mesela diyelim Ethos'ta bir coin çıkardı kendi kullanıcılarına. E onda da ön plana çıkma ihtimalim var. Çünkü ben onu da erken dönemde kullandım. Yani yaptığımız işlem hem Sui'de airdrop kazanmamızı sağlıyor hem de Sui'de kazanmamızı sağladığı gibi Sui içinde çıkacak coinlerin, tokenların da ekstra e, ondan hak kazanma, yani erken dönem alıcısı olma ya da airdrop alma fırsatını kazanabiliyoruz. Bunun için belli başlı şartlar var. Discord'a girdikten sonra öğrenirsiniz. Görevleri yaptıkça böyle statüler alıyorsunuz ve airdrop'a bir adım daha yaklaşıyorsunuz arkadaşlar. Şimdilik Discord tarafını bir kenara bırakıyorum. Ama Discord bu işin çok önemli bir parçası. Çünkü buraya Twitter ve Discord hesabınızı bağlıyorsunuz. Tamamladıkça da belli başlı rolleri buradan claim ediyorsunuz. Discord'unuza geliyor. Şimdi peki biz bu görevleri yaparken neler kullanıyoruz? Benim en çok gözüme batanlardan ya dikkatimi çekenlerden ben birkaç tane örnek vermek istiyorum. Bunun birincisi Sui Cappies. Bunun tarihini uzattılar. Normalde ayın ikisinde, yani yarın sonlanması gerekiyordu iki Ocak'ta. Ama yedi Ocak'a kadar uzattılar sanırım. Şimdi burada bir etkinlik düzenlediler Twitter'da. Bu etkinliği düzenlediklerinde işte siz buradan bir takım N F T'ler çıkarıyorsunuz ve en güzel gözüken, en unique olan, eşsiz olanlardan bazıları seçilecek ve siz Sui'de bir takım şeylerden ödül alacaksınız. Size ödül vermeye karar vermiş. Ama mesele burada bence ödülü alıp almamanız değil, tamamen işlem yapmış olmak. Erken dönem N F T projesi olduğu için. Hmm, mesela burada kutuları vermiş. Bu kutulardan üç tane hediye ettiğimizde bir başka hesaba bize premium claimlememize izin veriyor. Premium gift box ve buradan da size özel bir N F T çıkıyor. Aynı buradaki karakterler gibi. Örnek vermek gerekirse size hemen şöyle göstereyim. Mesela buy dedim. Approve'ladım Sui Wallet'ımdan. Bu Sui Wallet'ı da mesela size kurmanızı istiyor. Ben o yüzden nasıl kurulacağından bahsetmedim. Crew görevlerine girdiğinizde Sui Wallet'ı nereden indirebileceğinizi size gösteriyor arkadaşlar.
Şu an işlem gerçekleşti mi diye bakıyorum. Ben daha önce aldığım için tabi burada çıkmış, üstüne birkaç bir şey eklemiştim. Tam gelmedi ama şöyle bir şey, bunu aldığınızda ekrana bir şey çıkıyor. Kutuyu mu açmak istersiniz ya da göndermek mi istersiniz diye. Eğer siz premium kutusunu açmak istiyorsanız buradan herhangi bir hesaba, Sui hesabına, ama Twitter'dan bulabilirsiniz ama diğer cüzdanlarınıza gönderebilirsiniz. Ben genelde öyle yapıyorum. Diğer cüzdan adreslerime gönderiyorum. üç tane kutu gönderiyorsunuz buradan herhangi birinden. Ve buradan premium'u açmaya çalışıyorsunuz. Peki Sui'yi nereden kazanacağım hocam? Ben burada Sui açmak istiyorum. Onda da eğer Sui Wallet kullanıyorsanız şöyle yapıyorsunuz. Buna girdiğinizde Request Sui Devnet Sui Tokens diyor. Tıklıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi sıfır nokta sıfır buçuk Sui geldi. üç kere falan claimleyebiliyorsunuz bir saat içerisinde. <clears throat> bir saat bittiğinde tekrar claim edebilirsiniz. Eğer problem yaşarsanız zaman zaman Discord'dan da böyle taleplerde bulunabiliyorsunuz. Şimdi burada testnet olduğu için buradaki hiçbir para gerçek para değil arkadaşlar. Ne kadar işlem o kadar ileride köfte almamıza sebep olabilecek. Şimdi Capies'te mutlaka bu N F T'leri bulundurun, bu kutuları açıp. Bunun harici Arayafinance var. Bu da testnet aşamasında. Buradan claim ediyorsunuz Sui Wallet'ınıza bağlandıktan sonra. Claim ettikten sonra belli başlı swap, swap işlemleri yapabilirsiniz. Ee, mesela şu an bende U S D T var gözüküyor. Belli başlı swap, swap işlemleri yaptığınızda hem cüzdanınızdaki T E X sayısı çok artmış olacak. Şu an yapmıyor. Ee, onun sebebini de açıklayacağım. Hem de aynı zamanda crew görevlerini yapmış sayılıyorsunuz ve oradan da ekstra ön plana çıkıyorsunuz statü alıp. Şimdi testnet aşamasında olduğu için zaman zaman güncellemeler geliyor ve bu güncellemeler sırasında coinleri claim etmek, kendime söyleyeyim işlem yapmak zorlaşabiliyor. Bunu Discord'da durumunu takip edebilirsiniz. Böyle durumlarda bekliyorsunuz arkadaşlar. Mesela Suiswap var. Ben hala Suiswap'in işlemlerini yapamadım. Neden? Çünkü tam anlamıyla aktif bir şekilde çalışmıyor. Ama diğer testnetlere göre bence Sui şu an inanılmaz iyi durumda. Çok daha hazır gözüküyor diğerlerine göre. Benim şahsi kana-, kanaatim bu yönde. Burada da mesela ben henüz işlem yapamadım. Çünkü claim edemiyorum burada işlem yapacağım coinleri. Bunun harici bir tane domain Sui Name Service var. Buradan kesinlikle ve kesinlikle kendinize, e, bir alan adı seçip dört haneli beş haneli select deyip işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Ben zaman zaman kaydı olduğum için izin vermiyordu. O yüzden şu an denemeyeceğim. Bu da testnet. Gerçekten sizin olmuyor. Tamamen testnet aşamasında ama işlem yapmanızın önemi mutlaka var. Gördüğünüz gibi bu zamana kadar yüz yetmiş K kayıt olmuş yüz kırk dört bin ayrı cüzdandan. Bunun harici ne var? Burada bir N F T oyunu var. Böyle çok oynadığımız basit bir oyun sayesinde N F T claimleyebiliyoruz. Şu an testnet aktif çalışıyor mu düzgün bilmiyorum ama mesela claim etmeye çalıştım.
Ama sorun o değil. Yani burada kaç puan yaptığınızın da bir önemi yok aslında. Burada öne-, tabii ki sizden bazen yüksek puanlar yapmanızı istiyor görevler için ama burada önemli olan sizin N F T işlemini yapmış olmanız. İşte N F T işlemleri haricinde, e, bir takım tax I D'lerinizin olması. Efendim, eğer şimdi Explorer açarsa buradan göstereyim. Mesela benim cüzdanıma girdiğinizde, ki hemen şuradan göstereyim. Bu direkt Sui Wallet'a özel. MetaMask'te kullanamıyoruz. Şu an Sui Wallet desteklemiyor arkadaşlar. O yüzden böyle Sui Wallet, Suetwallet, ethoswallet, Martianwallet gibi uygulamalar üstünden deniyoruz. Ama şu an anladığım kadarıyla internet kötü ya da Sui ile alakalı bir sıkıntı var gibi. Velhasıl kelam ben burada daha önce işte yüze yakın belki işlem yapmışımdır. Neden? Bu yüze yap yüz kadarki işlemin çoğu aslında crew görevlerini yaparken, bu rolleri almaya çalışırken. Şu an işin çok başındayız. Nisan'a kadar hala vaktiniz var. Ee, ben bu yıl MetaMask ve Sui'nin Layer iki Ethereum alternatifleri dışındaki airdroplarını, yani şimdi bir Stark, R B ya da Z K'nın ayrı ayrı airdropları olacak. Onlar da çok rağbet görecektir ama onların haricinde o ekosistem dışında Sui'nin ve MetaMask'in airdrop'unun bu yıl gerçekten çok güzel para kazandıracağını düşünüyorum. O yüzden hazır cebinizden hiç para çıkmıyorken mutlaka ve mutlaka buradaki işlemleri yapın. YouTube'da eğer bu konuyla alakalı merak ettikleriniz, yapamadığınız kısımlar olursa yorum olarak atabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Discord gruplarında Türkçe ve İngilizce olarak destek isteyebilirsiniz. Mutlaka faydalanın. Ve, e, umarım videoyu beğenirsiniz. Az çok neler yapıp yapmamanız gerektiğini anlamışsınızdır. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.